Merhabalar. SolidCAM'i kurduğumuzda SolidCAM'e ait araç çubuklarımızın SolidWorks araç çubukları içerisinde yer aldığını görebilirsiniz burada olduğu gibi. Aynı zamanda SolidWorks'un eklentiler menüsünde de SolidCAM'in bu kısma geldiğini yine göreceksiniz. Diğer eklentiler bölümünde SolidCAM'e ait versiyonlarınızı görebilirsiniz. Burada birden fazla versiyon var. Aktif olan bizim kullandığımız, halihazırda kullanmakta olduğumuz versiyonu ifade ediyor. Normal şartlarda SolidWorks versiyonunuzla uyumlu olan bir SolidCAM versiyonu kullanmanız da faydalı olacaktır. Aynı zamanda hemen yukarıdaki yine SolidWorks'a ait araçlar çubuğu içerisinde de SolidCAM menülerine ulaşma şansımız var. Burada C A M ayarları, takım tabloları, yeni bir e, parça oluşturma ve mevcut parçayı açmak için de e, kullanabileceğimiz menüler göreceksiniz. Aynı zamanda hemen SolidWorks'un sağ tarafında bulunan e, görev menümüzde yine SolidCAM'e ait bir kısım göreceksiniz. Ben şunu kapatıp da göstereyim sizlere. Normalde görev menümüz bu şekilde gizli halde geliyor karşımıza. SolidCAM kısmına tıklayıp e, Attach diye adlandırdığımız bölümde işaretleyerek bu menünün kalıcı hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Burada yeni C A M parçası oluşturma, mevcutu açma ya da eski parçanıza göz atma şansınız var. Takım kütüphanelerinize erişebilirsiniz. Yardım konularını burada gözlemleyebilirsiniz. Ya da C A M ayarları penceremize direkt olarak buradaki komut aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Tabi bu komutlara yukarıdaki araç çubukları arasında da erişmek mümkün. Burada olduğu gibi. Yine SolidCAM parçası bölümünde C A M ayarları, takım tablosu gibi bölümlere ulaşabiliriz. Aynı zamanda yeni bir C A M projesi oluşturmak için buradaki komutlardan faydalanabiliriz. Hemen sol taraftaki ürün ağacımızda, SolidWorks ait ürün ağacında hemen bu kısımda e, SolidWorks'ün unsur ağacının unsur yapısını görebiliyoruz. Aynı zamanda SolidCAM tarafına geçtiğimizde de yine SolidCAM'e ait bir takım kısa yollar var. Yani ekranın birçok noktasından e, sağ tarafında, sol tarafında, aynı zamanda üst kısımda bulunan araç çubukları aracılığıyla SolidCAM bütün menülerine erişme şansımız var. Bundan hangileri bizim kolayımıza gidiyorsa kullanabiliriz. Yine burada yeni bir proje oluşturma, mevcut projeyi açma ve ayarlara erişmek gibi kısa yollarla karşılaşacaksınız.